Arkadaşlar merhaba. VHDL ile FPGA programlama dersinin 7.sinde birlikteyiz. Geçen ders bir tasarım gerçekleştirdik. N-bit adder. Bu bir combinational devreydi. Yani bir clock, saat bulunmuyordu devrede. Tabii ben bitstream üretmiştim. FPGA board'una gömdük. Nexys 4 DDR board'una. Çalıştırdık. İşte çalıştığını gördük. Burada tabii Nexys 4 DDR board'unu tanıtmayı düşünüyordum ama yine öncesinde aklıma şöyle bir fikir geldi. Vivado'da sentez opsiyonu üzerinde birazcık konuşmak istedim. Sentezleme nedir? Sentezleme hakkında nelere dikkat etmeliyiz? Ve bir de TESTBENCH, yani bir simülasyon yapmadık tasarımımıza. Direkt olduğu gibi Vivado'da bitstream oluşturduk ve sonrasında hani direkt board'a gömdük Nexys 4 DDR'a ve çalıştı. Ama normal akış bu şekilde değil tabii. Yani bir tasarımımızı tamamladıktan sonra aslında bir simülasyon yapmamız lazım. Yani basit de olsa. Yani normalde bu simülasyon olayı, verification and validation, çok ciddi bir iş, test. Özellikle bu ASIC FPGA tasarımlarında. Ben pek test kısmına çok hakim değilim diyebilirim. Çünkü şu an dünyada UVM, Universal Verification Methodology, System Verilog kütüphaneleri kullanılıyor. Yani bu verification olayında üst seviye işler yapanlar, tamamen kendini buna adamış insanlar var. Yani adam verification işlerinizde de vardır. Ama bir tasarımcının da kendi kodunu bir şekilde simüle etmesi, test edebilmesi lazım. Donanım her zaman olmayabilir. Mesela custom bir board yapılıyordur. Yok, donanım daha gelecek. Adam PCB çiziyor ama FPGA hazır. Şema hazır. Sizin fonksiyonlarınız belli, gereksinimleriniz belli. Tasarımınızı yapıp simülasyonla bir doğrulayabilirsiniz. Doğrulamak için System Verilog dediğim gibi daha çok kullanılıyor. İşte Verilog ve VHDL de kullanılabiliyor. Ben VHDL'e daha hakim olduğum için Verilog, System Verilog yerine VHDL ile doğrulama yapıyorum. Aslında VHDL'de de bazı böyle bir open source kütüphane girişimleri var. OS VVM var. Sonra Bitwis'in UVVM var. Tabi Universal VHDL Verification Methodology sanırım. Bunlara bakabilirsiniz. Hatta internetten şey yapalım. OS VVM şöyle bir şey var. GitHub'ı da var. Bunu Bu siteyi kontrol edebilirsiniz. Bir de UVVM. Bu da GitHub'da var. Bitwise. Sanırım Norveç bir firmaydı. UVVM. Bu open, bu da open source. OSVVM de open source. Bunlar VHDL ile UVM'e benzer, System Verilog'a benzer kütüphane oluşturmaya çalışıyorlar. Bir community zaten bu tamamen. Bu da bir firma destekliyor ama yine bir community diyebiliriz. Çeşitli arayüzler yapmışlar. Bunları kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten GitHub'da açık bir şekilde duruyor. Bunları kontrol etmenizi tavsiye ederim. Şimdi biz basit bir şekilde, çok devremiz basit, n-bit adder 8 bit şeklinde biz gömmüştük karta. Buna bir simülasyon yapalım öncesinde. Sonra da birazcık sentez üzerine konuşalım. Simülasyon source'una şuradan add source diyebilirim. Buradan add source diyeyim. Add or create simulation source. Next. Sim1 diye bir simulation set içerisine create file diyelim. TESTBENCH top. Top modülümüzü test edecek. Finish. OK diyorum. Buraya bir şey yazmıyorum. Tb top diye bir dosya oluştu şurada. Evet. Bunu otomatik oluşturdu. Vivado bize bir template. Evet. Ben şuraya bir şeyler karalamıştım kendimce. Tabii sentezlemediğim için hatalar çıkacak. Bilerek böyle hataları kendim alayım dedim sizlerle birlikte. Böylece hani hatayla karşılaşınca ne yapıyorum? Bunları siz de gözlemlemiş olursunuz. Muhtemelen değil. Kesinlikle hata çıkacak. Yani birazdan anlatayım. Şunları bir kopyalayalım. Begin'in altına da şunu alalım. Şöyle alalım. Şimdi TESTBENCH sentezlenebilir bir kod değil. Yani bizim sentezlenebilir, gömülebilir kodumuzu test ettiğimiz bir kod. O yüzden bunun bir port tanımı yok bunda. Yani bir giriş çıkışı yok. İçeride zaten sinyal tanımlayacağız. Bu sinyaller bizim design under test, DUT dediğimiz veya unit under test. Bunlar işte test kavramları. Buna inputlarına belirli bir şey sağlayacağız. Farklı inputlar ve outputları gözleyeceğiz. Tabi top modülümüzü test ediyoruz. Bunu component olarak tanımlamalıyız. Bunun bütün input output sinyallerini sinyal olarak tanımlıyoruz. Inputlara bir initial değer vermeliyiz. Yoksa U olarak gözükecekler simülasyon başladığında. O yüzden bir initial değer veriyoruz. Let output zaten ona bir initial değer vermeye gerek yok. Mantıksız.
Şimdi bunu instantiate ediyorum. Top modülümü. Zaten sinyallerimi tanımladım. N yukarıda tanımladım. 8. Bir tane begin'in altında proses bloğu. Bakın, bu prosesin içerisine bir şey yazmaya gerek yok. Sensitivity liste. Çünkü direkt sürekli çalışmasını istiyorum ben bunu. Bu böyle sonsuza kadar çalışır. Bunun böyle sonsuza kadar çalışmasını istemiyorsak assert false report simdone severity failure. Bu assertion based verification'a sonra uzun bir şekilde anlatırız. Ama bu prosesin şuraya gelince simülasyonu sonlandıracak. Assert false. Yani bu assertion'ı kesinlikle ver demek. Simülasyon bitti. Severity failure, yani simülasyonu kapat. Warning olabilir. Error olabilir. Ama failure direkt simülasyonu durdurur. Şimdi input vermemiz lazım test etmek için. Bu ilk sıfır anında işte switchler sıfır olsun. Buton left sıfır olsun. 0 0 topla. Elde de 0. Bir süre beklemem lazım. 20 nanosaniye dedim ama bir de diyebilirdim burada. Burada time çok kritik değil. Sonra başka bir sayı verdim. Bu hex gösterim. X 16 bit olduğu için hex olarak bir karakter de 4 bittir. Yani 16 tane bit burada ifade edilmiş oluyor. İşte 20 nanosaniye daha bekle. Tabi böyle sonsuza kadar yazabiliriz. İşte bekle, yaz, yaz. Onun yerine mesela for yapısını kullanabiliriz. 0'dan 255'e kadar şu işlemleri yap. Yani 256 kere bunu yap. Ne yap? Şunu. İşte ilk 8 bitlik sayıyı 1 arttır. İkinciyi 2 arttır. Bunu da her seferinde tersle. Bir 0 bir 1 olsun. 20 nanosaniye bekle. Bir de bunun tersini yaptım. 1 çıkardım, 2 çıkardım. Bunu yine tersledim. Ve bitsin. Burada ben hata alacağımı düşünüyorum. Çünkü bu bir std logic vektör ve buna çıkarma toplama işlemleri yaptırmaya çalışıyorum. Yapamayacak. Yani yapamaz. Şeyi eklemem lazım. Package. Ama bakalım ne olacak. Hani hata alalım. Hata almaktan korkmayalım. Evet. Top modülü aldı altına. Dut olarak instantiate etmiştim. Design under test. Şimdi bir artık kapatabiliriz. Şimdi şuradan Simulation Settings. Ne kadar simülasyon koşsun diyor. Ben bunu 0 yapıyorum. Elimle koşturuyorum. Okey.
Niye böyle bir şey dedi anlamadım. Tamam. Çık. Run simulation diyelim. Şimdi simülasyonu yapmaya çalışıyor. Hop, hata aldı. Niye hata almış? Conticle'a bakıyorum. Artı artı eksi eksi, bu işlemleri yapamıyorum diyor. Yapamazsın tabi. Buraya bir use IEEE std logic arith ekleyelim. Bir de use IEEE std logic unsigned. Bir de şimdi dene bakalım. Run simülasyon diyelim. Yapıyor gibi. Evet, karşımıza bir ekran geldi. Behavioral Simulation ekranı. Burada bizim scope'umuz Design Under Unit. Sinyaller bunlar diyor. Ne var? Constant zaten. Switch, buton, LED. Daha aşağılara da bakabilirim. Atıyorum benim full adder'larım ne oluyor içeride? 8 tane full adder var. 0'dan 7'ye kadar. Tek tek bu sinyalleri de buraya ekleyebilirim. Ben şunu bir sileyim şöyle. Ya şurayı. Tam bu şekilde bu sinyallerimi görmek istiyorum. Şurada run all var veya run for şuradaki süre kadar. Biz run all diyelim çünkü assert koyduk. Simülasyon bitecek. Bastım buna. Bakın burada durdu. Severity failure. Konsolda da sim done raporunu verdi. Buraya gelelim. Simülasyon ekranımıza. Şurada güzel bir zoom fit var. Buna bastığımızda bu şekilde bir ekranı fit etti. Zoom yapacağım. Şuraya yaklaşıyorum. Bakın switch değeri 0. İşte left buton 0 ise da sonuç 0 olur. Şu neye gerek yok. 8 zaten. Mesela 1, 2, 3, 4. Sonra btnl 1 ne olacak? 3, 4 ile 1, 2'yi topluyor aslında. 1, 2'yi koy 6. Bir tane elde gelmişti 7. 1 ile 3 topla 4. 47 hex. Bunu şöyle de gösterebiliriz. Şuradan radix unsigned decimal. Böyle derseniz bu hex'in decimal karşılığını gösterir. Bunu da öyle diyebiliriz. Radix unsigned decimal. İşte sonra şuradan itibaren for loop'a giriyor. 71, 73, 77, 79, 83. Şunu hex tutalım yine.
Evet, şunu mesela 1 4 3 5 1 6 3 6 oldu. Çünkü üst tarafı 2 arttırıyorum. Alt 8 biti 1 arttırıyordum kodumda. Bu şekilde bunun doğruluğunu test edebiliriz. İşte 20 ile 3B'yi toplasın mesela. Ne olur? Bu tabi şey değil mi? Bunu da hex yapalım. Kafa karışıyor. 5B olur değil mi? B 0 daha B 2 3 daha 5. 5B. Şöyle bir gösterim yapayım. Şuradan waveform style analog dersem bu 9 bitlik sinyali analog formda gösteriyor. Bakın şuraya kadar böyle bir yükselmiş. Şurada overflow olmuş. Artık bundan sonra overflow olmuş. Yani şu sayı artık aştığı için 0 0'a düşüyor. Bunu 2 2 arttırıyorduk. Bunu 1 1 arttırıyorduk. Burada düşmüş aşağıya. Şurada da tersine döndürmüştük. Şurada hatta. Yani birini 1 arttırıyorduk. Birini 2 arttırıyorduk. Burada artık birinden 1 çıkarıp birinden 2 çıkarmaya başladık. Böyle analogda görebilirsiniz. Mesela bir analog digital converter simüle ediyorsunuzdur veya digital analog converter veya içeride bir counter'ınız vardır. Başka bir sinyal vardır. Bu şekilde analog olarak da görebiliyorsunuz. Bu ISE'de yoktu. Model Sim'de de var. Vivado'da da geldi bu özellik. Böyle bir özelliği var. Yani sistemimiz doğru çalışıp çalışmıyor mu? Basitçe böyle test edebilirsiniz. Burada da bir for yapısı kullanmış olduk. For diyorsunuz. I diye bir indeks tanımladım. Syntax'ı bu şekilde internette var zaten. Veya buradan da bakabilirsiniz. Şu süre önemli değil. Bunu kısabiliriz. Yani 20 değil de burada 1 pikosaniye bile yapabilirdik. Çünkü combinational bir devre. Combinational'ın özelliği input değiştiği anda output'a yansır. Kısaca bir test bench'ten bahsetmiş olduk. Bunu kapatalım. Şimdi sentezden biraz bahsetmek istiyorum. Şurada bakın. Synthesis. Synthesis Settings'e bir tıklayalım. Şimdi bizim farklı stratejiler var. Mesela alan optimize bir sentezleme mi yapsın? Performans optimize bir şey mi yapsın? Sentez mi yapmaya çalışsın? Runtime yani sentezi daha mı hızlı yapsın? Çok büyük tasarımlarda sentez çok uzun sürebiliyor. Ve özellikle place and route çok uzun sürebiliyor. Yani implementasyon. Buna göre bunu ayarlayabiliyorsunuz.
Benim tecrübem bunlar birazcık hikaye. Yani işte ben gittim, stratejimi şöyle yaptım, çok iyi oldu falan. Yani bunlar birazcık o kadar da gelişmiş şeyler değil tool'lar. Bunlar yerine constraint'ler daha etkili. İşte araya constraint verebilirsiniz P blokla veya işte timing constraint'lerle tasarımınızı tool'u o şekilde yönlendirmeniz gerekiyor. Yani direct etmeniz gerekiyor. Yoksa tool'a buradan yani herhangi bir strateji verin. Çok da ben bir şeyini görmedim. İnternetten de okuyabilirsiniz. Çok yani Vivado, yani Xilinx çok reklamını yapıyor bunun. İşte şöyle şöyle bir sürü videolar hazırlıyor. Şöyle optimizasyon yaptık falan, böyle örnek uygulamalar gösteriyor. Ben bugüne kadar çok da bir faydasını görmedim açıkçası. Daha ziyade constraint daha önemli. O konulardan ileride bahsederiz. Timing constraint, placement constraint'ler, P block koyabilirsiniz. Bunlar daha önemli. Şimdi Open Synthesized Design dediğimizde sentezlenmiş tasarımı açıyor. Yani netlist dediğimiz bizim tasarım bu. Device'ın içi boş gözüküyor. Bu Open Implemented Design dediğimizde bunun içerisinde dolu göreceğiz. Device'ı kapatalım. Ne var bizim sentezde? Timing constraint, araya constraint buralardan ekleyebiliriz. Debug ekleyebiliriz. Bu Integrated Logic Analyzer var. Bir tane IP. Bunu otomatik ekliyor bu debug'a. Bir sinyali debug etmek istiyorsunuz içeride mesela. Bunu ekleyebiliyorsunuz. Timing summary çok önemli. Static timing analiz yapacağız ileride. Bunda tabii clock olmadığı için timinglik bir durum da yok. İşte clock network'ü çıkarıyor. Mesela birden fazla clock varsa bunların birbiriyle senkronize etmeniz lazım. Bu interaction onu gösteriyor. UTILIZATION işte ne kadar kaynak tükettiğini sentez raporunda söylüyor. Bir de şematik var. Bu güzel bir gösterim. Sizin FPGA'nin içerisindeki şemayı böyle işte LUT 5, 5 girişli LUT kullanmış. Bunlar input buffer'lar. Bu şekilde. Yani ne kullandığını FPGA'nin içinde burada şematik şeklinde görüyorsunuz. LUT 5, LUT 3 kullanmış bir tane. Bunu görebiliyorsunuz. Mesela buraya sağ tuşa basın Mark Debug derseniz buna bir Integrated Logic Analyzer'dan bir pin buraya çakıyor otomatik. Açıkçası bu şema öğrenci gözüyle bakıldığında çok hoş gözüküyor ama çok da kullanışlı değil. Büyük tasarımlarda özellikle. Bu çığırından çıkıyor böyle. Her yer yeşil yeşil kablo oluyor. Bir sürü şey. Bu şemaya pek bakılmıyor yani, öyle söyleyebilirim ama öğrenci gözüyle bir anda şema çıktı, güzel. Tabii o mantıkla bakıldığında. Bizim için sentez için size bir doküman göstereceğim. Vivado Design Suite User Guide Synthesize.
UG 901. Bu doküman aslında sentezin ne olduğunu, aşamalarını, coding teknik var. Gayet faydalı bir doküman. Mesela basalım. Sentez is the process of transforming an RTL specific design into a gate level representation. Yani kapı seviyesindeki representation'a çeviren olayın adı sentez. Bu arada diyelim bir Xilinx FPGA'miz var veya başka bir FPGA'miz. Tek sentez aracımız bizim Vivado mu? Değil. Şuraya not almıştım. Mesela Mentor'un, bir yine semiconductor company. Mentor'un Leonardo Spectrum var. Synopsys'in Synplify, Cadence'ın yine bir sentezleyicisi. Intel'in kendi sentezleyicisi var. Sentezleme netlist oluşturduğu için başka bir sentezleyici kullanılabilir. Fakat Place and Route için mecbur Vivado'yu kullanmak zorundasınız. Bu da öyle bir ek bilgi olsun. Tabii çok bunlar yüksek seviyedeki konular, işler. Ben bugüne kadar Vivado işimi gördü benim. Belki bu IC tasarımlarında falan tabii onlar daha önemli. Bu söylediğim şirketler de daha çok IC işinde öndeler. Ama FPGA'de Vivado'nun kendi sentezleyicisi gayet işe yarıyor, başarılı. Synthesis Attributes, mesela farklı attribute'lar ekleyebiliyorsunuz. Asıl şurada HDL Coding Technique var bu dokümanda. Burada mesela Shift Register. Bakın geliyorsunuz, anlatıyor. Nasıl bir primitif kullanır içeride, resource kullanır. VHDL Shift Register Example. İkinci bir example vermiş. Farklı bir şekilde yapmış. Verilog kullanıyorsanız Verilog example da burada. Mesela multiplier kullanmak için bakın, FIR filter yapmış. RAM, mesela block RAM mi, distributed RAM mi, nasıl kullanılır, ne yapılır? Bu dokümanda gayet güzel bir şekilde açıklamış. İşte VHDL'de neyi support ediyor? Bakın şurada şeyden bahsediyor. VHDL Enumerated Types. Benim bu ikinci derste sanırım bahsettiğim standart package'lar. IEEE'nin içinde neler var? İşte SELogic 1164, Numeric STD, Synopsys'in Arit Unsigned, bu şeyde de kullandık şimdi. Testbench'te de. Bu dokümanı göz atmanız lazım. Evet, baktığınız zaman doküman 295 sayfa. Şimdi FPGA'ye girdikçe içine dokümanlar böyle 100 sayfa, 200 sayfa, 300 sayfa, 1000 sayfa. Mesela Zynq'in bir dokümanı var. Technical Reference Manual. Sanırım 1500 sayfa. İnanılmaz bir doküman şeyi var. Sizin burada hangi dokümanı Arayıp bulmanız özelliğiniz ortaya çıkıyor aslında. O da birazcık kullana kullana öğreniyorsunuz. Yani hadi UG901'i alayım, baştan sona okuyayım gibi bir şey tabii ki demiyorsunuz. Okusanız da bir şey aklınızda kalmaz. Ama bir ihtiyacınız var mesela. Atıyorum bir şey yapmak istiyorsunuz. VHDL Synthesis Attributes diyelim. Hatta Intel'in şeyleri çıktı. Bakın zaten Google'a yazdığınızda da şuraya Xilinx diyelim. Mesela. Bakın zaten ilk karşınıza gelen UG901. Yani neyi arıyorsanız Google'dan onun keywordleri yazarak şey yapabilirsiniz. Evet, bu derste bir geçenki n bitlik adder'a bir test kodu yazdık. TESTBENCH kodu. Bunun simülasyonunu yaptık. Daha sonra sentezden bahsettik. UG901 dokümanından, içeriğinden bahsettik. Burada Open Synthesized Design deyip işte neler olduğuna baktık. İçerisinde şematik var. Mesela Report UTILIZATION, yani tüketim, kaynak tüketimini bakabiliyorsunuz. Summary. 8 tane LUT kullanmış. 63.400 tanesini. İşte 210 tane input output'un 26 tanesini kullanmış. Bunları detaylıca inceleyebilirsiniz. Veya şurada da var bunlar. Bu aşağıda mesela şurada Reports diye bir sekme var. Mesela buradan Vivado Synthesis Report, VDS File, Utilization Report. İşte 8 tane kullanmış. Şu kadar. Register'lar kullanmış mı? Block RAM kullandı. Memory, DSP ne kullanmış? Bu raporlar önemli. Bunlar yani utilization, sonra timing tabii. Burada clock olmadığı için timing yok. Power raporu önemli bunlar. Bunlara da göz atmanızı tavsiye ederim her tasarımdan sonra. Başka da sentezle ilgili söyleyebileceğim, yani şeyi söyleyebilirim. Mesela burada utilization raporda LUT sayımız %0.01. 10 binde bir mi oluyor işte? Öyle bir şey. Burada arkadaşlar şeye güvenmeyin. Yani LUT utilization'ınız %60-70'i geçmemeye çalışsın. Flip flop zaten çok olduğu için flip flop'ta sıkıntı yaşanmıyor genelde. Çünkü bir slice'ın içinde 4 LUT var, 8 flip flop var zaten. LUT çok harcanıyor ve %60-70'i geçtiği zaman bu sefer routing'de problemler başlıyor. Yani şey diye düşünmeyin. Sentezlersiniz. Tamam ya dersiniz. %90 LUT'la kurtardım ben bu tasarımı. Implement'e bir gelirsiniz. Yarım saat geçer, bir saat geçer. En son der ki ben bunu bağlayamıyorum. Routing'i yapamıyorum.
Bu benim karşıma çıktı birkaç kere. O yüzden FPGA'yı seçerken tasarımınızı göz önünde bulundurup %60-70'i geçmemeye çalışın. Bir de şu oluyor. Siz sanmayın ki hani bir tasarım yaptığınız zaman ya tamam yaptım, bitti gitti, çalıştım. Ya belki bundan 5 sene sonra, 10 sene sonra gelecek birisi size, eğer hala o şirketteyseniz, diyecek ki ya biz bu sistemi aldık, bu kartı. Buna başka bir yerde kullanmak istiyoruz. Başka bir ekipmanda. Fakat buna şöyle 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 yeni fonksiyonlar eklemek istiyoruz. Bunları bize yapar mısın? Tamam yaparım diyeceksin. Bir bakıyorsun UTILIZATION %99'muş zaten. Geçmiş olsun. Hani bunları da düşünmek lazım. Hatta birçok standartta DO 254'te de sonra başka standartlarda da, yani FPGA ile ASIC ile ilgili, daha doğrusu ASIC'te bu yok da FPGA ile ilgili yani %80'i kesinlikle geçme der. %50'yi geçmemeye çalış der. Buna da dikkat etmeye çalışalım. Sonradan başımız ağrımasın. Yani tamam ucuz olsun da istiyoruz. O yüzden mümkün olduğunca dolduralım FPGA'yı. Fakat sonrasında başımız daha çok ağrıyor. Evet. Bununla ilgili bir şey daha söyleyeyim. O son söylediğim cümleyle ilgili. Mesela bir Xilinx Xeon Series Overview diyelim. Şunu açalım, şu dokümanı. FPGA'yı seçerken bu kritik bir bilgi de, bunu da söylemeden bitirmeyelim. Bu know-how'ı da verelim. Şimdi burada 7 ailesi, mesela Artix 7 FPGA feature'lar. Atıyorum bizim de 100T var değil mi şu anda Nexys 4 DDR'da. Yani diyelim ben bir tasarım yapmayı planlıyorum ve diyorum ki ya 15T benim işimi görür. Yetiyor yani, bu kadar cell, bu kadar slice benim için yeterli. O zaman şunu da yapmaya çalışın. Bakın burada package combination'lar var. 15T'nin mesela gidip FTG 256 paketini seçerseniz bununla pin compatible 100T'ye kadar gidiyor. Bakın gördünüz mü? Ama mesela 12T seçerseniz bir tek şurada 25T var. Bir de 50T'ye kadar gidebiliyor. Yani daha mesela 100T, 75T'ye çıkamıyor. O yüzden bunları da inceleyin. Yani package'ları da hani daha sonradan belki yani kartı değiştirmek zorunda kalmazsınız ama FPGA'yı çıkarıp yerine büyük olan FPGA'yı pin to pin çat diye oturtabilirsiniz yeni üretimde. Böyle bir şey olabilir. Kurtuluş yoluna gidebilirsiniz. Yani 15 T'li bir kart var. Yetmiyor. Atıyorum bu pakette. Ya tamam neyse 35 T ile sentezlersiniz. Denersiniz. Tamam. O zaman arkadaşlar 35 T satın alalım. Bunu koyalım. Pin to pin compatible zaten diyebilirsiniz. Evet. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.